Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için A T V'nin sevilen dizisi Bir Gece Masalı dizisinin sevilen ve güzeller güzeli oyuncusu, başrol oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun'dan yepyeni muhteşem paylaşımlar getirdim. İşte yeni yıldan özel kareler, kamera arkası kareler paylaşan oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun'dan muhteşem Canfeza kareleri geldi. İşte dizide Canfeza karakterini canlandıran Su Burcu Yazgı Coşkun'un e, yeni kamera arkası paylaşımlarını sizler için getirdim. Instagram sayfasından birbirinden güzel pozlarıyla muhteşem kareler paylaşan sevilen oyuncu Su Burcu Yazgı Coşkun Bir Gece Masalı setinden paylaştığı bu güzel karelerle göz aldı.
Ne başlıyor?
İşte güzel oyuncumuzdan muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Sizler de Bir Gece Masalı dizisinin oyuncularından gelen yeni paylaşımları, yepyeni set paylaşımlarını ve kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüleri izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Yepyeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.